Bugün böyle bir parkı size göstermek istedim. Yürüyeceğim. Parkta yürüyüşe çıktım. Bu park şimdi şöyle yürüyünce göreceksiniz genel olarak. Bu yürüme parkuru 1 kilometre 800 metre civarında. Sayılar olduğu için üzerinde yazıyordu. Oradan biliyorum. Çok doğal bir park. Sonradan yapılmış bir şey değil. İnsanlar böyle koşuyorlar. Burada koşma alanı var. Şöyle sulama kanalları açıyorlar. Bu ağaçlar için. Ağaçların doğallığı, güzelliği zaten herhalde net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Burada köpek alanı var. Onu göstermek istiyorum. Şöyle geçelim. Şuradan bir kapısı var. Şurada bir köpek alanı var. Bazen küçük köpekler orada oluyor. Bazen büyük köpekler. Sonra burada köpekler var. Görüyorsunuz serbest bir şekilde dolaşıyorlar. Bizde de mesela ben hatırlıyorum mesela Bağdat Caddesi'nde, Caddebostan'da köpekleri bırakıyorlardı. Köpekler birbirleriyle oynuyorlardı. Ama burada tamamen alışmışlar. Kimseden de korkmuyorlar. Böyle takılıyor köpekler. Her tür köpek var. Şöyle biraz işte golden var. Tanıdığım boxer da var. Bugün öğlen her Labrador var. Bugün öğlen şey vardı. Alman kurdu vardı. En sevdiğim köpek. <laughs> Şimdi bazen burada eğitmenler oluyor. Köpek eğitmenleri. Onlar geliyor. Bence gayet güzel bir yer. Ağaçlarda şöyle goldenlar var. Labrador. Tanıdığım köpekler onlar. İnsanlar buraya geliyorlar. Bu park böyle devam ediyor sonuna kadar. Bayağı büyük bir alan. Tamamen dediğim gibi doğal. Şu kuş seslerinin olduğu yere gidelim. Şu, direkt içeriden geçelim. Şu seslere doğru gidelim. Bu ağaçlarda sincapları var. Gündüz vakti çok net görebiliyorsunuz. İnsanlar geliyorlar, burada piknik yapıyorlar. Gruplar halinde gelip işte doğum günü kutlaması falan da olabiliyor. Ama o zaman izin almanız gerekiyor. Yerler biraz nemli, sulamışlar. Sesin güzelliğine bakar mısınız?
Burada karganın küçüğü bir kuş var. Yani türe kargaya çok benziyor. Görebilirsem çekeceğim. Onlar böyle her akşamüstü burada toplanıyorlar. Sanki böyle günün değerlendirmesini yapıyorlar gibi. Sesin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten kuş sesi insanı gerçekten rahatlatıyor. Şöyle devam edelim. Burada Parklar Bahçeler Genel Müdürlüğü iyi çalışıyor. Onu özellikle tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Yani evcil hayvanınızla çok rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir ülke. Neredeyse sokak kedisi, sokak köpeği yok. Böyle bir ülke Peru. Biraz da şöyle yürüyelim. Yerlerde yeşil diyorum pardon. Sarı yaprakları görebiliyorsunuzdur. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Burada yaz Ocak ayında, yani yeni yılla beraber bu ağaçlar böyle sarı sarı yapraklarını döküyorlar. Şurada net göreceksiniz. Heh. Şu kuş. Görebiliyor musunuz? Bir dakika, simsiyah bir kuş. Şu aradan zoom yapmaya çalışacağım. Şu. Bu kuşlar ötüyor. Evet. Öt bakayım. Öt, bizi mahcup etme. Heh. Cik cik. Aferin. Sarı da bunlar. Bu yapraklar. Bak böyle devam ediyor aşağıya kadar. Her tarafta kuş sesleri devam. Şehrin çoğu yerinde böyle büyük parklar var. Ve bu parklar gördüğünüz gibi, tekrar ediyorum, çok doğal parklar. Sonradan yapılmış parklar değil. Ağaçları görebiliyorsunuz.
Uyarı tabelaları var. İşte hayvanınızın dışkısını vesairesini falan torbayla atın gibi gibi uyarılar da burada da var. Aa, bakar mısınız şuna? Hazır yakalamışken bir tane mavi mavi bir kuş var burada. O da akşam yemeği için geldi herhalde. Şöyle yapalım. Hah, kaçırdık. Kuş popülasyonu konusunda çok şey bir ülke Peru. Lima'da inanılmaz kuşlar var. Kolibri diye bir kuş var. Yani sinek kuşu diyoruz biz ona. Ya da arı kuşu diye de geçiyor. Böyle burnu uzun, sadece kanat çırparak çiçeklerin içerisinden çiçeklerin özünü alan bir kuş. O da burada her yerde var. O mesela Kolombiya ve Peru bölgesinde çok fazla olan bir kuş. Türkiye'de iklim şartlarından dolayı yaşamıyor. Yeşil papağanlar var. Cennet kuşu, cennet papağanları diyoruz ya. Şu parktan şimdi çıkacağım. Biraz da yolu göstereceğim. Cennet papağanları fazlasıyla var burada. Buraları daha sonradan yaptılar. Normalde ağaç vardı. Araları arabalar park ediyorlardı. Kapattılar. Oralara çimenler dikildi. Böyle güzel bir görüntü oldu. Şimdi buradan karşıdan karşıya geçelim. Şöyle binaların önünde bu park. Şöyle güzel bir havuz yapmışlar. Genelde şöyle binaların girişleri. Bir resepsiyon var, otel gibi. Yönlendirmeler yapılıyor. Bu bayağı büyük bir bina. Yeni. Sokakları da görüyorsunuz. Bu park, şöyle parka biraz daha uzaktan bir bakalım tekrar. Park şurada. Benim kaldığım evde bu parkın iki sokak arka tarafında. Yaşadığım yerde orası. Dolayısıyla parka çok sık gelebiliyorum. Şimdi market alışverişine çıktım. Sokakları genel düzenini, intizamını görmeniz için hani böyle sokak videoları çekeceğim.
Gayet temiz, gayet nizami binalar, evler, kuşlar. Böyle devam ediyor aşağıya doğru. Şurası yine gördüğünüz gibi bisiklet yolu. Boydan boya bütün caddeyi yukarıdan aşağıya böyle devam ediyor. Diğer sokaklara da bağlantısı var. Gene kaldırımlar. Bahsettiğim gibi sokak köşelerinde tabela yok. Yani sağa dönüş, sola dönüş tabelaları yok. Görüyorsunuz. Peru'da böyle tuhaf bir durum var. Daha önce dediğim gibi ya aplikasyonla yol tarifi alıyorlar ya da yerdeki tabelalar, yani yerdeki boyalı şeritler de algılıyorlar sağa dönüş, sola dönüş veya düz gidiş var mı yok mu diye. Şimdi şöyle şurası bir kuafördü. Şöyle bakın mazgal yok. Su gideri yok. Yeni bir proje başlayacakmış burada. Projeler başlamadan önce böyle eski binaları, bakın bu çok güzel eski bir binaydı. Boyadılar. Burası satış ofisi şu anda. Yeni bir proje burada başlayacak. Onun reklamını yapıyor. Etrafta böyle görüyorsunuz. Çok güzel. Yaz geldiği için çiçekler, böcekler her yerde. Çoğu evin girişlerinde böyle kaktüsleri görebiliyorsunuz. Klasik bir Güney Amerika havası. Genelde eski tip evlerin otopark girişleri böyle tahtadan kapılar. Tahta olmasından da şunu anlayabiliriz ki yağış neredeyse hiç almadığı için tahta. Yoksa tahtadan otopark kapısı olmaz. Çürür vesaire diye düşünebilirsiniz ama tahtadan. Şimdi şu alışveriş merkezine gireceğim. Alışveriş merkezinin otoparkı. Otoparkın içerisinde bir tane işte plastik kutular vesaire falan atabileceğiniz araçları buraya park ediyorsunuz. Burada enteresan bir şey var. Şu arkadaşlar sizinle beraber geliyorlar. Arabanıza kadar eşlik ediyorlar sizi çalışanlar, yani şeyin çalışanları, marketin çalışanları. Fakat torba doldururken de torba esnasında da yardımcı oluyorlar. Fakat kesinlikle mesela bozuk paranız var, vermek istiyorsunuz. Bozuk para almaları yasak. Hani rüşvet alınıyormuş gibi bir durum var. Kesinlikle para veremiyorsunuz. Bozuk para almıyorlar. Ve Yardım ilk öyle bir deneyim <laughs> bulmuştu. Yani çocuk bana yardım ediyor. Ben dedim ki 3-5 kuruş bozuk para var vereyim. Yine bir bisiklet yolu. Ama almadılar. Hatta beni uyardılar böyle bir şey yapma diye. Geldiğimiz yol şurası. Şöyle bir genel görüntü. Evet, ben alışverişimi yapayım. Daha sonra tekrar görüşürüz.